Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca, ismim Alparslan Demir. Yeni bir Fransızca videosuyla karşınızdayım. Yine sizlerden gelen konu isteklerinden birini çalışıyoruz. Fransızca zıt anlamlı sıfatlar. Les adjectifs, adjektif sıfat demek, et leur contraire ve onların tam ters anlamını veren, zıt anlamını veren sıfatlar. Bilmeyenler için sizlerden gelen konu isteklerini yazdığım bir listem var. Listedeki konuları sırasıyla hazırlayıp anlatmaya çalışıyorum. Sizin de şu konuyu çalışsak nasıl olur gibi istediğiniz, talep ettiğiniz konular varsa yorumlara yazarak iletebilirsiniz. Daha önce çalışmadığımız bir konuysa listeme yazarım ve mutlaka hazırlayıp anlatırım. Videoya başlarken sağ alt köşede abone ol diye bir seçenek var. Henüz abone olmadıysanız abone olarak kanala destek verebilirsiniz ve aklımdayken süper teşekkür özelliğini kullanarak yorum yazan takipçilerime, öğrencilerime teşekkür ediyorum. Haydi başlayalım. Hemen şuraya bir yıldız atalım. Les adjectifs possessifs, adjektif sıfat demek. Possessif, mülkiyet sıfatları konusunu çalıştığımız videonun kartını buraya ekliyorum. Önemli bir konu, temel dil bilgisi konularından birisi ve kanalımızdaki en çok seyredilen videolardan biri. İzlemediyseniz mutlaka bu videoyu izleyin ve çalışın. Bon iyi demek. Fransızca'da sıfatlar isme göre akorlanıp değişiyor. Şöyle düşünelim. Hemen şuraya da bir yıldız atalım. Yıldız bizim ek bilgi işaretimiz. Fransızca'da isimler maskülin, eril, feminin, dişil ve pluriel, çoğul diye ayrılıyor. Hatta şöyle yapabiliriz. Maskülin pluriel ve feminin pluriel diye. Dolayısıyla sıfatları da isme göre akorlayarak yazmamız gerekiyor. Zira sıfatlar isimleri nitelendiriyor. Hatta onu da yazalım şöyle. Sıfat ismi nitelendirir. Zarflar fiilleri nitelendirir. Bunu da aklınızda tutun. Ben videomuzda sıfatların akorsuz hallerini yazdım. Bunların isme göre değişeceğini aklımızda tutalım. Hatta bir tanesini yazalım. Bon iyi demek diye söylemiştim. Dişil ve tekil bir ismi nitelendiriyorsa bu şekilde değiştirmemiz gerekir. Eril ve çoğul bir ismi nitelendiriyorsa bu şekilde ve dişil ve çoğul bir ismi nitelendiriyorsa bu şekilde yazarak kullanmamız gerekir. Tam tersi zıt anlamı veren sıfat mauvais, kötü demek. Facile kolay, facile, difficile zor demek. Facile, hatta şöyle bir şey var. Facile à dire, mais. Şuradan devam ediyor bakın şöyle.
Difficile à faire diye. Yani şuradan yazalım. Söylemesi, söylemesi kolay, yapması zor demek. Yapması zor. Facile à dire mais difficile à faire. Söylemesi kolay ama yapması zor. Devam edelim. Cher pahalı demek. Bon marché ucuz demek. Grand büyük. Fransızca'da en çok kullanılan sıfatlardan biri bu. Petit küçük demek. Bakın grand, grande. İkisinin sonuna da S getirerek çoğul hallerini bulabiliriz. Grande. Bu şekilde düşünün. Şimdi bunları tekrar bir okuyalım. Bon, iyi, mauvais, kötü, facile, kolay, difficile, zor, facile à dire mais difficile à faire, söylemesi kolay, hatta şunu ekleyelim ama yapması zor. Cher, pahalı, bon marché, ucuz, grand, büyük, petit, küçük. Hadi buraya da les adjectifs démonstratifs. Onu da yazalım. Adjectif démonstratif. İşaret sıfatları konusunu çalıştığımız videonun kartını ekleyelim. Henüz izleyip çalışmayan varsa buradan ulaşarak çalışabilir. Froid soğuk demek. Chaud sıcak. Travailleur çalışkan demek. Bir tane ekleme yapalım, bir yıldız atıp işçi anlamında da kullanılıyor bu işçi. Pek tabii sıfat değil. Paresseux tembel demek. Riche zengin. Pauvre fakir. Simple basit, hatta sade bile diyebiliriz buna. Compliqué, Türkçe'de kullanıyoruz komplike diye, karışık demek. Froid soğuk, chaud sıcak, travailleur çalışkan, paresseux tembel, riche zengin, pauvre fakir, simple basit, sade, compliqué karışık demek. Hemen bu sayfanın başına da bir yıldız atalım. Biraz önce geçmişti pahalı anlamını veriyor diye, cher ve pauvre diye. Hem sevgi sözü hem de değerli, pahalı anlamını veren sıfat. Daha önce çalışmıştık. Bütün akorları var ve pek çok farklı örnek cümle ve cümle tercümesiyle iyice pekiştirmiştik. Videonun kartını buraya ekliyorum. İsteyenler buradan ulaşarak çalışabilirler. Propre, temiz demek. Sale, kirli. Vieux, yaşlı demek. Yine bir yıldız atalım. Bir eşya için kullanıyorsak o zaman eski anlamını verir pek tabii.
Jeune, genç demek. Jeune. Pozitif, olumlu. Negatif, olumsuz. Vrai, doğru. Faux, yanlış demek. Hemen bunları da okuyalım. Propre, temiz. Sale, kirli. Vieux, eski, yaşlı. Jeune, genç. Pozitif, olumlu. Negatif, olumsuz. Vrai, doğru demek. Faux, yanlış demek. Siz de tam olarak bu şekilde yazın defterlerinize. Yani hem sıfatı hem de tam ters anlamı veren sıfatı bu şekilde eşleştirerek yazın. Ezberlemeniz daha kolay olacaktır. Fransızca zıt anlamlı sıfatlar. Aslına bakarsanız bu konuyu Fransızca zıt kelimeler diye hepsini bir arada göstermeye çalışıyorlar. Biz fiilleri, sıfatları ayırarak çalışıyoruz. Hatta daha önce zıt anlamlı fiilleri bir videoda çalıştık. Zıt anlamlı fiiller diye yazalım şöyle. Onun kartını da buraya ekliyorum. İsteyen varsa buradan kolayca ulaşarak çalışabilir. Rapide, hızlı demek. Rapide. Hatta bir yıldız atalım. Le train, rapide, hızlı tren. Bakın ne kadar kolay. Lent, yavaş demek. Nouveau, yeni. Ancien, eski demek. Beau, yakışıklı. Laid, çirkin demek. Domestique, evcil. Sauvage, sauvage, yabani demek. Buna yine bir yıldız atalım. Vahşi demeyelim. Bu sıfatın geçtiği bir metin verdiğimde öğrenciler bazen vahşi diye tercüme ediyorlar. Vahşi değil, yabani karşılığını kullanalım. Hadi bunları da tekrar bir okuyalım. Rapide, hızlı. Lent, yavaş. Nouveau, nouveau, yeni. Ancien, eski. Beau, yakışıklı. Laid, çirkin. Domestique, evcil. Sauvage, yabani. Courageux, cesur demek. Şimdi bakın, sonundaki x'e bakarak sıfatın çoğul hali diye düşünmeyin. Zira tekil halinde zaten bir x var. Hatta bu sıfatın da akorlarını yazalım. Courageux, courageuse. Bakın dişil ve tekil bir isme göre akorlanmış hali. Peki eril ve çoğulda ne olacak? Yine aynı şekilde yazacağız. Zira sonunda bir tane x var. Bir s daha, bir x daha eklemek gibi bir durumumuz yok.
Dişil ve çoğul olursa sonuna bir tane S getireceğiz. Bu kadar kolay. Şöyle ayıralım. Courageux, cesur, lâche, korkak demek. Brillant, parlak, pâle, solgun, coupable, coupable, suçlu, innocent, suçsuz, fermé, kapalı, ouvert, açık demek. Hemen bunları da okuyalım. Courageux, cesur, lâche, korkak, brillant, parlak, pâle, solgun, coupable, suçlu, innocent, suçsuz, fermé, kapalı, ouvert, açık demek. Geçmeden şuraya bir cümle yazalım. Yıldız bizim ek bilgi işaretimiz diye söylemiştim. La porte kapı demek. La porte est fermée desek. Sıfatın eril bir isme göre akorlu hali böyle. Bu dişil bir isim olduğuna göre şuraya bir tane daha ö getirip yazacağız. Cümlenin Türkçesi kapı kapalı olur. Fort güçlü demek. Hatta tam burada yazmamız gereken şey şu, Fransızların kullandığı deyim. Fort comme un Turc diyorlar. Yani şuradan yazayım. Türk gibi güçlü, bir Türk kadar güçlü demek bakın. Burada bir yıldız atalım. Faible, faible, zayıf demek. Daha önce Fransızca'da zayıflık konusunda söylenen güzel sözleri, atasözlerini çalışmıştık. Orada benim çok sevdiğim bir söz var. Onu yazalım şuraya. Ta faiblesse encourage les autres. Bir de yıldız atalım. Senin zayıflığın başkalarını cesaretlendirir demek. Biraz sonra bu çalışmanın kartını da ekleriz. Şimdi devam edelim. Étroit, dar demek. Large, geniş. Fatigant, yorucu. Reposant, dinlendirici demek. Gagnant, kazanan demek. Bakın Türkçe'de altılı ganyan diye bir şey geçiyor. Perdant, kaybeden demek. Hadi bunları da okuyalım. Fort, güçlü. Fort comme un Turc, Türk gibi güçlü. Faible, zayıf. Ta faiblesse encourage les autres. Senin zayıflığın başkalarını cesaretlendirir. Étroit, dar. Large, geniş. Fatigant, yorucu. Reposant, dinlendirici. Gagnant, kazanan. Perdant, kaybeden demek. Biraz önce söylediğimiz videonun kartını da ekleyelim. Zayıflık konusunda, zayıflık konusunda Atasözleri ve güzel sözler diye atasözleri. Kartı buraya ekliyorum. İsteyenler buradan ulaşarak çalışabilirler. Contrôlable, kontrol edilebilir demek. Incontrôlable, kontrol edilemez demek. Haut, yüksek, bas, alçak demek. Lourd, ağır, léger, hafif, heureux, mutlu demek. Malheureux, mutsuz demek. Heureux, hatta yıldız atalım, bunun akorlarını da yazalım. Heureux, heureuse. Pek tabii eril ve çoğul isme göre akorlu hali de aynı. Heureux ve dişil ve çoğul bir isme göre akorlayıp yazdığımız hali, sonunda bir tane S var. Bunları da tekrar bir okuyalım. Contrôlable, kontrol edilebilir. Incontrôlable, kontrol edilemez. Haut, yüksek, bas, alçak, lourd, ağır, léger, hafif, heureux, heureuse, mutlu, malheureux, mutsuz demek. Intelligent, zeki demek. Idiot, aptal, sec, kuru, mouillé, ıslak, rude, sert, doux, yumuşak demek. Impoli, impoli, kaba, gentil, nazik demek. Intelligent, zeki, idiot, aptal, sec, kuru, mouillé, ıslak, rude, sert, doux, yumuşak, impoli, kaba, gentil, nazik demek. Yine zıt anlamlı sıfatlar diye devam ediyoruz. Plein, dolu demek. Vide, boş. Silencieux, sessiz. Bruyant, gürültülü. Sucré, tatlı. Salé, tuzlu demek. Transparent, saydam. Opaque, saydamsız demek. Hemen bunları da tekrar bir okuyalım. Plein, dolu. Vide, boş. Silencieux, sessiz. Bruyant, gürültülü. Sucré, tatlı. Salé, tuzlu. Transparent, saydam. Opak, saydamsız demek. Possible, mümkün demek. Hatta günlük hayatta da kullanılır şöyle. C'est possible. Oui, c'est possible. Evet, bu mümkün gibi. Ya da tam tersi, onu da şuraya çıkartalım. Non, C'est impossible, hayır bu imkansız, mümkün değil gibi. Şöyle bir yıldız atalım. Impossible, imkansız demek. Efficace, etkili. Inefficace, etkisiz demek. Généreux, cömert. Avare, cimri. Sympathique, sempatik zaten Türkçe'de kullanıyoruz. Antipatik, antipatik demek. Onu da Fransızcadan almışız, kullanıyoruz. Possible, mümkün. Impossible, imkansız, mümkün olmayan. Efficace, etkili. Inefficace, etkisiz. Généreux, cömert, avare, cimri. Sympathique, sempatik. Antipatik, antipatik demek. C'est possible, c'est impossible. Bunların ikisi de prezentatif. Hatta o konunun kartını da birazdan ekleyelim. Şuraya bir yıldız atalım. Les présentatifs, sunum sözcükleri diye Türkçe karşılığını yazarak anlattım ben. S ve ce sont, bunlar işaret sıfatları değil. Öğrenciler çok karıştırıyor. Videoda çok detaylı bir şekilde çalıştık. İsteyenler buradan ulaşarak videoyu çalışabilirler. Fidèle, sadık demek. Infidèle, sadakatsiz. Occupé, meşgul. Inoccupé, meşgalesiz demek. Proche, yakın. Lointain, uzak demek. Joyeux, neşeli. Triste, üzgün demek. Hemen tekrar bir okuyalım. Fidèle, sadık. Infidèle, sadakatsiz. Occupé, meşgul. Inoccupé, meşgalesiz. Proche, yakın. Lointain, uzak. Joyeux, neşeli. Triste, üzgün demek. Connu, bilinen, tanınan demek. Hatta onu da ekleyelim. Tanınan. Inconnu, bilinmeyen, tanınmayan demek. Honnête, dürüst. Fransızca'da H harfi yani H muet yutulan bir harf, okunmayan harf. Malhonnête, düzenbaz. Blanc, beyaz. Noir, siyah. Bu arada monsieur dame şuraya çıkartalım. Renkler sıfattır. Dolayısıyla isme göre akorlanırlar ve mutlaka isimden sonra gelirler. Hatta şuraya bir yıldız atalım Fransızca renkler diye. Videonun sonuna da ekleyeceğim. İsteyenler bu konuyu da izleyip çalışabilirler. Prudent, tedbirli. Imprudent, tedbirsiz demek. Connu, bilinen, tanınan. Inconnu, bilinmeyen, tanınmayan. Honnête, dürüst. Malhonnête, düzenbaz. Blanc, beyaz. Noir, siyah. Prudent, tedbirli. Imprudent, tedbirsiz demek.
Attentif, dikkatli demek. Şimdi yine şuraya bir yıldız atalım ve size güzel bir bilgi vereyim. Dikkatlice, dikkatli bir şekilde demek istesek attentivement dememiz gerekiyor. Sıfatlar isimleri, zarflar fiilleri nitelendirir. Attentivement bir zarf. Peki bakın bu şekilde yazılıyor. Hemen şunu düşünmemiz lazım. Attentif eril ve tekil bir isme göre akorlu hali. Ama dişil bir ismi nitelendirdiğinde dişil ve tekil bu şekilde yazmamız gerekiyor. Dolayısıyla bizim sıfattan zarf oluşturmaya çalışırken sıfatın dişil isme göre akorlu halinden hareket etmemiz gerekir diye bir akıl yürütebiliriz. Şuraya bir yıldız atalım. Inattentif, dikkatsiz demek. Réel, gerçek. Irréel, gerçek dışı. Ki bunu da bunu da Türkçe'de kullanıyoruz. Logique, mantıklı. Illogique, mantıksız demek. Burada da şunu düşünebiliriz. Şimdi logique, illogique dedik ama burada attentif, inattentif var. Yani N harfi üzerinden gittik. Bakın bunu in logique gibi yazmadık. Dolayısıyla sıfatın olumsuz halini bulmak için başına in koyup olumsuz anlamı verebiliriz gibi düşünmeyelim monsieur dame. Ami dost demek, dost, arkadaş diye düşünebiliriz. Pek tabi isim, l'ami sözcüğünü hepimiz biliyoruz ama sıfat olanı da var bakın. Ve tam zıt anlamı veren sıfat ennemi, o da düşman demek. Hemen bunları da tekrar bir okuyalım. Attentif, dikkatli, sıfat. Attentivement dersek fiili nitelendiren zarfı bulmuş oluruz. Inattentif, dikkatsiz. Réel, gerçek. Irréel, gerçek dışı. Logique, mantıklı. Illogique, mantıksız. Ami, dost, arkadaş. Ennemi, düşman demek. Ve la fin de la vidéo. Geldik videomuzun sonuna. Fransızca zıt anlamlı sıfatlar yani les adjectifs et leurs contraires, sıfatlar ve leur contraire, onların zıt anlamını veren diğer sıfatlar gibi düşünebiliriz. Buradaki leur mülkiyet sıfatı bu arada, şuraya çıkartalım. L'adjectif, adjectif, possessif. Zaten biraz önce bu konuyu çalıştığımız videonun kartına eklemiştik. Bu konuyu sade bir şekilde çalıştığımız videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğen seçeneğini işaretlemeyi, yorum yazmayı unutmayın. Henüz abone olmadıysanız abone olarak kanala destek vermeyi unutmayın ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bildirimlerinizi açarsanız farklı konularda gelecek farklı videolardan haberdar olabilirsiniz.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.